Biraz yine devam ediyoruz.
Hı. Bitiyor Zeynep, değil mi?
Evet, az kaldı. Bir tanesi boş kalmış, onu yapalım. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Şunu birazcık yapalım. Kocaman kocaman gözleri. <laughs> Hepsi güzel oldu değil mi? Sizinki de güzel görüyorum buradan. Siz de yapacağınız gibi. Yapanlar var mı gördüm. Gerçekten. Hoppa. Bir eksiğimiz kalmadı bence. Bitti. Ay, şunun burnu yok. Şunu çıkartalım. Hepsini. Tamam, bitti. Göstereyim. Ay, daha bitmedi. Yanlarını da koyacağız. Unutmuşuz. Yanlarını da koyalım. Bak ben koydum. Yanları koymayı unutmuşuz.